Evet, herkese yeniden merhabalar. 26 Şubat 2021 İzmir gece yarışlarıyla beraberiz. İlk ayakla başlıyoruz. Bülten puanlarımız hazır. Birinci ayak kırmızı hanedeki safkanların fazla oluşu koşunun bize zorluğunu gösterir. Puanlama gene aynı şekilde yakın ara çıkmış. İlk ayağa dikkat edelim arkadaşlar. Puanlamadaki kırmızı atlar ve diğerleri, yani sıkıntılı bir yarış. İlk ayakta ters köşe olmayalım. Dikkat edelim. Kırmızı atlar fazla. Diğerleri de olabilir aynı şekilde. Baktığımızda puanlamaya, tabloya arkadaşlar 200 puan, 200 puan, 116, 123, 220, 170, 150, 137 şeklinde birbirine yakın çıkan safkanlar dikkat edilmesi gereken koşulardan bir tanesidir ilk ayak. İlk ayağı bu şekilde yorumlayalım. Günün ikinci ayağına geldiğimizde 3 yaşlı taylar 4 numaralı Power of One 500 puanla favorimizdir. Rakipleri tabloda görüldüğü üzere 3, 2, 5, 6 şeklinde. Tek atıyorsak 5 numaralı Power One, yıkıyorsak rakipleri tabloda aynı şekilde gözükmekte arkadaşlar. Günün 3. ayağına geldiğimizde 3 yaşlı dişilerin bir yarışı arkadaşlar. Yine dikkat edilmesi gereken yarışlardan bir tanesi, puanlamaya baktığımızda hepsi birbirine yakın çıkıyor. Yine de bu koşuya dikkat edelim arkadaşlar. Dişilerin yarışı puanlama yakın çıktı birbirine. Denk güçlerin mücadelesi diyebiliriz dişilerin. Burayı da bu şekilde yorumlayalım. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde 1 numaralı Robinson 650 puanla bültenimizin ağır favorilerindendir. Baktığımızda 2 numaralı Aksakallı 400 puanla ikinci sırada çıkıyor arkadaşlar. Koşuyu koşturduğumuzda Aksakallı ve Robinson koşuyu önlerde kabullenmeyi seven safkanlar bilindiği üzere. Robinson iki gitme özelliği de var arkadaşlar. Aksakallı'ya kafayı bırakıp yakın takiple virajda ayırma şansı da var. Aksakal da boş bir at değil arkadaşlar. Yine aynı şekilde baktığımızda 1 numara Robinson 650 puanla ağır favorilerimizdendir. En ciddi rakibi 2 numaralı Aksakallı. Yakın yürüyüp hakim olduğu zaman veya starttan 1 numarayı çıkar. Aksakallı biraz oyalanır. Bir ihtimal bir alır kafa yürü gider arkadaşlar. Yani tabiri caizse birbirlerini yemedikleri takdirde 1 numara Robinson 2 numaralı Aksakallı'ya yakın yürüyerek veya kafayı alarak yine aynı şekilde yeniliyorum. Takip ederek virajda ayırıp yine kazanma şansı var arkadaşlar. Tabii ki rakibi Aksakallı'dır. 2 numaralı Aksakallı. Bu koşuyu da böyle geçelim. Günün 5. ayağına geldiğimizde 2 numaralı Despina 450 puanla favorimizdir. Yine bir 3 yaşların yarışı arkadaşlar, tay yarışı. Rakipleri 1-3, 7 plasanesinde. Daha sonraki rakipler arkadaşlar görüldüğü üzere bu koşuda böyle söyleyelim. 2 numaralı Despina 450 puanla favorimizdir. Mamma Mia'nın yavrusu arkadaşlar, bilindiği üzere Mamma Mia iyi bir attı. Kaliteli bir kısraktı. Favorimiz 2 numaralı Despina 450 puanla, rakipleri tabloda görüldüğü üzere bu şekildedir. Günün son ayağına geldiğimizde arkadaşlar 7 numaralı İdlib çocukları kazanmasını umut edeceğiz. 540 puanı var. Gruptan bir iki adım önde arkadaşlar bu safkan. Yine söylüyorum, kazanmasını umut edeceğiz. Çünkü hata yaptığı takdirde arka taraftaki atların arkadaşlar direkt kapamaya kadar gidebilir bu yarış. Baktığımızda 1 numara, 3 numara, 4 numara, daha sonra 8, 9, 11, daha sonra 15 şeklinde arkadaşlar. Çok rakibi var bu safkanın. Dikkat edilmesi gereken koşulardan bir tanesi İdlib çocukları 540 puanla favorimizdir. Kazanmasını umut edeceğiz tekrardan. Yoksa arkadaşlar karışık bir yarış, dikkat edilmesi gereken yarışlardan bir tanesi. Burayı da böyle özetleyelim. Herkese bol şanslar.